İnternette neden insanları üç beş saniyelik videolara alıştırdılar? İnsanları üç beş saniyelik videolarla bilgilendiren, güldüren, ağlatan videolar aslında insanların düşünememesi, analiz yapamaması için yapılıyor. Düşünmek zaman alır. Fakat o kısacık videolar bile uzun düşünceler, uzun kurgular, uzun analizler sonucu ortaya çıkıyor. O kısacık videolar bir hap gibidir. Sizi kısa bir süre iyi hissettirir. İnsanı çok şey bilen ama analiz gücü zayıf, özgüveni yüksek ama cahil bir insana çevirir. Cahil sadece okumayan demek değil, analiz edemeyen de demektir. Fakat sizi aydınlatmaya çalışan, rahatsızlığınızı doğal yollarla ortadan kaldırabileceğinizi anlatan, stresten uzak, nasıl durmanız gerektiğini, temiz hava almanız gerektiğini, güneş görmeniz gerektiğini, yürümeniz, egzersiz yapmanız gerektiğini, sağlıklı beslenmeniz gerektiğini anlatanlar, olaylara nasıl farklı bakabileceğinizi anlatanlar, sizi düşünmeye zorlayanlar ise sıkıcıdır. Olayların sadece sonuçlarına bakarak analiz edenler boş insanlardır. Elinizdeki cep telefonlarında sadece üç beş saniyelik videolara bakarak kendinizi eğlendiriyorsanız sizin boş insan olmanızı istiyorlar demektir. Fakat başka bir fırsatınız daha var. Sizin için bazı bilgileri süze süze düzenleyen, ilmini, irfanını, tecrübelerini, bilgilerini, her şeyini sırf kendinde saklı kalmasın, sırf gelecek nesillere de kalsın, sırf günümüz insanı da aydınlansın ve düşünme kabiliyeti gelişsin diye günlerce, saatlerce uğraşıp on, yirmi, otuz, altmış dakikalık yayınlar hazırlayanlar var. Dinlediklerinizi eksik görürseniz tamamlarsınız. Yanlış görürseniz katılmazsınız ve karşı fikir oluşturma kabiliyetinizi geliştirirsiniz. Böylece ben böyle düşünüyorum, bana göre böyle gibi tek cümlelik cahil cevapları vermezsiniz. Bir fikrin savunucusu olmak istiyorsanız karşı fikrin detaylarını bilmek zorundasınız. Diksiyonunuzu düzeltirsiniz, kelime haznenizi artırırsınız. Daha farkına varamadığımız bir sürü faydası var böyle uzun videoların. Eğer sabredip, kafa yorup, zaman ayırıp böyle uzun videoları dinlerseniz kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü düşünmek, aklınızı çalıştırmak, akıllıca konuşabilmek, analiz edebilmek zaman alır. Bazı şeylere zaman ayırırsanız bazı insanlar da size zaman ayırır.